Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün İstanbul Levent'te Hamid Hocam'ın yanındayım. Bugün Hamid Hocam'a P R P yaptırmaya geldim. Yaşlılığa bağlı saçlar ufak tefek dökülmeler var. Arada bir daha önce de yaptırmıştım. Tekrar bir daha P R P yaptırdık. Yani dökülmesini engellemek için. Hocam sana şunu söyleyeyim. Yani bu hakikaten P R P saçın dökülmesini engelliyor mu?
Tabii ki. Bir önceki seansta aslında P R P tek başına yüzde on beş yirmi civarında saç dökülmesi üzerinde etkili ama bizim size yapmış olduğumuz Tricho I V dediğimiz işlem aynı zamanda serumlu bir işlem olduğundan ötürü vücudun ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri de özel bir serum içerisinden veriyoruz ve saçlı deriye de aynı zamanda işlemler yaptığımızdan ötürü P R P'ye göre, yani P R P'nin etkisi yüzde on beş yirmi ise bunun etkisini yüzde yetmiş beş seksen olarak kabul edebiliriz.
Evet, serumdan gelen bir şey var değil mi?
Yani serumdan gelen hem P R P'ye göre saçlı deriye tabii başka ilaçlar, yani kandan hazırlanan plazmanın verdiği etkiden daha fazlasını vermek için saçlı deriye bazı özel ilaçlar da enjekte ediyoruz. Mesela normal bir P R P'de yirmi yirmi beş civarında iğne yapılırken size yaptığımız gibi bir Tricho I V işleminde dört yüz dört yüz elli civarında iğne.
Tricho I V arkadaşlar, bunu da ilk defa duydum. Tricho I V, Tricho bizim bildiğimiz triko mu?
<laughs> Evet, bizim saçta uygulamış olduğumuz, yani saçla ilgili işlemlerin I V formu anlamına geliyor. Yani saça yapılan iğneli işlemlerin aynı zamanda serum takılan formu normal plazma tedavisinden, P R P tedavisinden çok daha etkili, çok daha efektif. Yani şöyle diyebiliriz, bazen mesela bu işlemi hastanın saçını güçlendirip hastayı saç ekimine hazırlamak için uyguluyoruz. Bazen sizde olduğu gibi saç dökülmesini kontrol altına almak için uyguluyoruz. Bazen de saç ekiminden sonra uyguluyoruz. Hastanın kendine ait olan saçları daha güçlü, dayanıklı kalsın, ektiğimiz saçlar daha sağlam bir şekilde çıksın, pire oranı azalsın diye. Yani hem saç ekiminden önce hem sonra hem de normal saç dökülme tedavisinde bu Tricho I V dediğimiz tedavi yapılıyor.
Peki hocam, bazıları mesela bu P R P kel olanları veya tarama özürleri diyelim, saç çıkardığını falan söylüyorlar bazı kurumlar diyelim. Bu gerçek mi? Yani kel olan bir adamın saçını çıkarır mı bu iş?
Şöyle, yani son iki yıl içerisinde kaybedilen saçların geri dönme olasılıkları var. Ama altı yıl önce, yedi yıl önce kaybettiğiniz bir saçı iğneli işlemlerle çıkaramazsınız. Onun için yapılacak olan tedavi bellidir, saç ekimi. Hastayı çünkü eğer o bölgeden iğneli işlemle saç çıkaramıyorsanız oyalamak da bir vebaldir. Dolayısıyla saç ekimi hastasıysa mesela de, siz değilsiniz. İlerleyen zamanlarda sizin ihtiyacınız olsa ve biz desek ki bu iğneli işlemlerle size yapılacak olan tedavi yeterli olmaz dersek saç ekimi yapmak çok daha doğrudur ki bizim kliniğimizin zaten asli işlerinden birisi saç ekimi. Biliyorsunuz Liv Hospital'da bir polikliniğimiz var. Saç ekimi operasyonlarını orada yapıyoruz. E, dünyanın her yerinden saç ekimi hastası geliyor. Dolayısıyla eğer bir hasta iğneli işlemden, bu söylemiş olduğum Tricho I V'den artık yarar görmeyen bir hastaysa ve açıklığı çoktandır varsa o hastayı bu tür işlemlerle oyalamamak lazım. Saç ekimi onun için çok daha...
Yani direkt mevzuya girmek lazım diyorsun hocam.
Aynen aynen.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Hamit Hocam'ı dinlediniz. Kel olan, kel olma ihtimali olan arkadaşlar Hamit Hocam'a başvurabilir. İstanbul civarının da bu işin profesörü olan bir hocamız yani. Bunu da söylemiş olayım. Birkaç seferdir görüşüyoruz kendisiyle.
Bu arada Kadir Hocam'daki değişikliği de söyleyelim yani. Ben de sizi gördüğümde açıkçası çok daha fit, çok daha sıkı gördüm sizi. Çok daha iyi gördüm maşallah.
Eyvallah hocam, sağ olasın. Son görüldüğü zaman biraz patates gibiydi. Doğrudur.
Evet.
E ben de kendime dedim bir yenileyim, bir otuz bir küsur kilo verdik. Bir de yarışmaya katılacağım bu Ramazan'dan sonra Nisan üçünde nasip olursa.
Çok güzel, çok güzel. Saçınızı da yarışmaya o zaman hazır hale getirmiş olduk bu sayede yani.
Yani saçlara da tabii ki biraz bakım yapmak gerekiyordu.
Görünmesi için.
Hamit Hocam da bu konuda bize yardımcı oldu.
Evet. Kadir Hoca acaba benim saç ekimine ihtiyacım var mı diye de sordu ama henüz saç ekim potasına giren bir hastamız değil. Saçıyla ilgili mevcut durumu korumak şu an ihtiyacı giderebilecek bir tedavi. Ama ileride ihtiyaç olursa evet, saç ekimi yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. O yüzden ben saç ekimi zamanı gelen kişinin saç ekimi operasyonunu ertelememesini tavsiye ediyorum. Çünkü saçın ihtiyaç duyduğu dönemde saçı kullanabilmek, ihtiyaç duyulan dönemde saç ekimi yaptırıp o yaşları saçlı geçirmek çok çok daha önemli. Yani sizin otuz yaşında saça ihtiyacınız var ama siz saç ekimini kırk yaşında yapıyorsunuz. Bu çok büyük bir hata. O yaşta saç ekimini yapacaksınız ki otuzlu yaşlarınızı saçlı bir şekilde geçiresiniz diye. Neyse ki Kadir Hocam'ın şimdilik öyle bir
Evet. Şimdi ben bu konuyla alakalı biraz daha böyle magazin yapalım. Ben mesela bu for, zayıflayayım form tutunca salonlara bütün natürel erkekler, yani benim yaşımdaki erkekler salonlara yazılmış. Kadir Hoca böyle bir fizik yaptıysa biz de yaparız gibilerinden. İşte bu noktada da arkadaşlar fizik yapabilirsiniz. Bu sefer saçlarım dökülür mü diye bir endişe içine giriyorsunuz. Hani güzelleşiyoruz ya, makine oluyoruz. İşte o endişeyi yaşayan insanlar Hamit Hocam'a başvurması lazım. Yani erkenden P R P, e, neydi o? Triko, Tricho I V olayına girmeniz gerekir.
Tricho I V.
Yani güzelliğine özen gösteren benim gibi natürel yaşlı erkekler. Gerçi o kadar yaşlı gözükmüyor ama tabii tevellüt olarak biraz e, yerdeyiz.
Siz çok genç. Çok gençleşmişsiniz. Aslında hocamın dediği ve vurguladığı konu çok çok önemli. Bazen bir şeyin saçınız için risk oluşturacağı başından bellidir. Yani hocamın dediği gibi yoğun egzersiz programı, beslenme disiplininin değişmesi, eskiden on dakika yirmi dakika egzersize zaman ayırıyordunuz, iki saatlik antrenman programları belli ki saçınızla ilgili, hatta bazı ilaçların kullanımı saçınızla ilgili bir dökülmeye sebebiyet verecektir. O zaman o dökülme olmadan tedbiri almak evet çok çok daha önemli, çok daha doğru.
Kesinlikle.
Evet, yani önceden bize uğrayıp evet saçla ilgili bir tedbir alırsanız o zaman antrenmanların ve bu egzersiz planınızda yapmış olduğunuz o ağır değişimin saçınız üzerinde olumsuz bir etki oluşturmasını da engellemiş olur.
Şimdi benim hocam hayatım boyu mesela saçla ilgili hiçbir sorunum olmadı. Hani şimdi de yok sayılır sorun olarak ama tabii tedavi önleme amacıyla birkaç sefer sana yaptırdık.
Evet.
İnsanların bu saçına ve güzelliğine Çok önem veren insanlar var. Yani adam belki ekmeğinden kesiyor ama güzelliğine çok müthiş masraf ediyorlar. Ee, bunu da bu sosyal medya muhabbetine girdikten sonra bayağı şey yaptım. İşte dediğim gibi yani bu saçından endişe duyan arkadaşlar kaçıp gidebilir, dökülebilir diye Hamit Hocam'a başvurabilirler. Hocam bir de şöyle bir şey soracağım. Şimdi mesela bir spor salonunda çalışırken on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç yaşında gençler var. Kel.
Evet.
Ya yarım ya tam ya iflah olmaz kel şekli. Bu daha önce yani diyelim on sekiz yaşında da bu iş yapılır mı? Bu P R P denilen olay veya çok genç insanlara da saç ekimi yapılabiliyor mu? Yani yirmi, yirmi iki, on sekiz.
Çok, çok kritik bir soru. Evet, bir kere her şeyden önce hastanın saçının dökülmesine sebebiyet veren faktör nedir? Önce onu tespit etmek lazım. Yani saçları bu erken yaşta niçin bu derece döküldü? Onun için yaptığımız bir takım tahliller var, bir takım araştırmalar var. O araştırmalar ile hastanın sebebe dönük tedavisini planlıyoruz. En önemlisi bu. Ama varsayalım ki vücudunda bir suplementasyon, bir destek tedavisine ihtiyaç var. Bunu yerine koyduk. Fakat sonuçta mevcut olan o saçsız durumu duruyor. Ve o genç arkadaşımız on sekiz yirmi yaşında saçsız dolaşmak istemiyor. Bu hasta eğer bizim tarafımızdan evet saç ekimine uygundur dendiğinde biz yaştan bağımsız saç ekimi operasyonunu yapıyoruz. Eskiden bu konudaki talepler çok çok azdı. Yani gençlerde saç ekimini gerektirecek müdahaleler çok azdı. Ancak diyebilirim ki son on on beş yılda hemen hemen on sekiz yaşından itibaren çok rahatlıkla eğer blok bir açıklık oluştuysa ve bu hasta saç ekimi için uygunsa direkt saç ekimi programına alıyoruz. Aynı şeyin tam tersi, yani on sekiz yaşında genç bir arkadaşa da ihtiyacı varsa saç ekimini tavsiye ediyorum. Ama mesela yurt dışından yetmiş altı yaşında hasta geldi, ona da saç ekimi yaptık. Yani bant çok geniş, on sekiz yaş yetmiş altı yaş arasındaki geniş bir aralıkta hasta grubuna eğer ihtiyaç varsa saç ekimi çok rahatlıkla yapılıyor.
Az önce dediğim gibi yani millet güzelliğine çok önem veriyor.
Öyle.
Bilhassa saç konusunda çok hassas. Hani ben onun hiç böyle yokluğunu yaşamadığım için yani bana biraz şey geliyor yani olmasa ne olur diyorum ama olmasa demek ki insanları çok etkiliyor yani.
Çok etkiliyor, çok etkiliyor. Yani sadece beş gündür örneğin saçı döküldüğünden ötürü uzak ülkelerden Türkiye'ye tedavi için gelen hastalar biliyorum. beş gündür. Aslında çok kısa bir süre ve belki kendi doğal akışı içerisinde durabilecek olan bir dökülme ama hastayı inanılmaz bir panik havasına sokuyor ve hastalar, e, Türkiye'ye gelip onun için bile tedavi olmak düşüncesinde oluyorlar. Genç yaştaki kişilere özellikle tavsiyem, yani saçla ilgili bir problem olduğunda erken müracaat, yani fazla geciktirmeden bir an önce bir doktor ile görüşüp ya acaba bu saç dökülmesinin sebebi nedir? Ben hayatımda bir şeyleri yanlış mı yapıyorum? Bazı şeyler eksik mi? Bazı şeyler fazla mı? Yanlış ilaçlar mı kullanıyorum? Bununla ilgili bir sorgulama içerisine girmelerini tavsiye ediyorum.
Peki hocam bir de şöyle bir şey. Mesela insan erken yaşta veya orta yaşta saçları döküldüğü zaman bunun vücutta nasıl bir rahatsızlık olur da saçı dökülür insanın? Bazıları aşırı testosterondan diyor. Herkes bir şey diyor yani.
Hormonların saç üzerine olan etkisi tartışmasız. Kesinlikle yani.
hormonun, özellikle testosteronun dihidrotestosteronuna dönüşümü kolaylaştıkça ve orada D H T miktarı arttıkça saçın fazla olması ile ilgili o sekonder seks karakterlerinde bir azalma söz konusu oluyor. Çünkü aktif bir metabolittir D H T ve maalesef saç üzerinde olumsuz bir etki oluşturuyor. Dolayısıyla evet, testosteron metabolizmasındaki değişiklikler buna sebebiyet verir. Çinko seviyesi çok önemli, selenyum seviyesi çok önemli, magnezyum seviyesi çok çok önemli. Bazı erkek hastalarda mesela kadınlarda biraz daha fazla ferritin dediğimiz depo demirine bakıyoruz, sekiz çıkıyor. Olması gereken değer seksen doksan civarında olması gereken değer sekize düşmüş. Şimdi bunu yerine koymadığınız zaman siz saçla ilgili ne kadar çok şey yaparsanız yapın, o yerine konmadığından ötürü bir eksiklik söz konusu olacak ve saçı tam anlamıyla tedavi etmemiş olacaksınız. O yüzden saç dökülmesinin sebepleri çok fazla ama tedavi konusunda nasıl bir çeşitlilik varsa sebebi ortaya koymak için de bizim de elimiz güçlü. Yani bir takım tahliller yapıyoruz, bazı, e, radyolojik, e, incelemeler, bazı başka uzmanlık alanlarından görüşler falan alıp sebebini öğreniyoruz. Ama sonuçta eğer hastanın saç ekimine ihtiyacı varsa illa sebebi bulalım diye iki yıl zaman harcayamazsınız. Önce o eksiği yerine koyacaksınız. Yani önce o hastanın görüntüsünü.
Ya kimse de uğraşmaz ondan o kadar.
Evet.
Yani doktorla uğraşmaz. Saçı dökülüyorsa dökülsün der yani.
Aynen.
Ee, adamın hayatı bir hastalığı yoksa e, yani ya özel bir muayenehaneye gidip doktorla uğraşacak.
Evet. Evet.
O da paranı yerler. Çok da işin üzerine belki de bir mantığı da yoktur, bilmiyorum.
Evet.
Bir de şunu soracağım hocam, kafama takıldı. Şimdi yurt dışından Türkiye bu saç ekimi için çok gelen varmış.
Çok gelen var. Evet.
Ben bunu birkaç kişiden daha duydum. Türkiye'deki bu saç ekimi yapan doktorların uzmanlığından mı yoksa Türkiye'de daha mı ucuz? Na- nasıl oluyor bu?
Aslında ikisinin de çok fazla etkisi var. Bir kere her şeyden önce Türkiye'de saç ekimi yaptırmak, tırnak içinde söylüyorum, bir moda. Mesela bir zamanlar bir günde, sadece bir günde İstanbul'da yapılan saç ekimi sayısı iki bin adetti yurt dışında. Günde iki bin kişiye saç ekimi operasyonu yapılıyordu. Şimdi bu kendi içerisinde tabii ki doktorların binlerce saç ekimi yapmaktan ötürü çok tecrübeli olmaları gibi bir sonuç doğurdu. Hemşireler çok vaka yaptıkları için çok tecrübeli hale geldiler.
Evet, evet.
Ama aynı zamanda fiyat da evet yurt dışıyla kıyaslandığı zaman hakikaten Türkiye'de çok çok ekonomik. Yani otel ve transferler dahil olmak üzere aslında yurt dışından gelen bir hastanın Türkiye'de ödemiş olduğu rakam kendi ülkesinde o operasyonu olsa onun üçte biri buna rağmen. Yani hem geliyor hem Türkiye'de tatilini yapıyor hem, e, tedavisini oluyor, bütün ilaçlar, oteli, transferi içerisinde ve daha az para harcayarak.
Ha, bayağı da ha, aynen.
Üstelik şunu da söylemem lazım.
Mesela bizim bir seansta dört bin beş yüz greft ektiğimiz dönemlerde yurt dışındaki bir seansta ekilen greft sayısı bin beş yüz iki bin civarındaydı. Yani iki ameliyat ile yapılabilecek olan sonucu biz bir ameliyat ile hastalarımıza sunabiliyorduk. Yüksek sayıda kök ekebildiğimizden ötürü. Bu da hastalara çok cazip geliyordu. Hem daha az ücret hem de bir seferde bütün saç ekimiyle ilgili problemlerini halletmiş oluyorlardı. O da Türkiye'yi tabii cazip hale getirdi.
Yani Türkiye saç ekimi konusunda bir numara diyorsun.
Bir numara. Bir numara kesinlikle.
Atatürk ne demiş? Beni Türk hekimlerine emanet edin. Ben de Kadir Hoca olarak diyorum ki kendinizi Türkiye'deki saç ekimi doktorlarına emanet edin. Olay bu. Hani bilmeyenler için söylüyorum. Türkiye hakikaten bu konuda çok ileride. İşin gırgırı şamatası bir yana yani. Evet hocam, son olarak izleyicilere söylemek istediği, söyleyebileceğin öneri varsa buyur.
Tabii ki. Ya her şeyden önce eğer saçınız dökülüyorsa bunu tedavi etmenizi, araştırmanızı, sebebine dönük bir takım araştırmalar yapmanızı, bunun için de bir doktora müracaat etmenizi tavsiye ederim. Ama Kadir Hoca video öncesinde hani bu, burada mümkün olduğunca saç ekimini konuşabilir miyiz dediği için ben özellikle saç ekimi hastasına hitap etmek istiyorum. Onlara seslenmek istiyorum. Eğer hakikaten saç ekimine ihtiyacınız varsa iyi bir doktora, iyi bir merkeze giderek, müracaat ederek, muayene olarak bu işinizi ertelemeden saç ekimi operasyonunuzu yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü insanlar on binlerce kilometre öteden Türkiye'ye saç ekimi için geliyorlar. Burada biz bu hizmeti Türkiye'de veriyoruz. Dolayısıyla siz Türkiye'de yaşıyor olmaktan ötürü çok şanslısınız. Ertelemeyin, doğru yer seçin, doğru doktor seçin ve saçlarınıza kavuşun diyorum.
Peki hocam, son olarak da şunu söyleyeyim.
Tabii.
Kafama takıldı şimdi konuşurken.
Evet.
Yine mesela adam Almanya'dan geliyor. Oteli moteli veriliyor bunun, değil mi?
Tabii.
Yani misafir ediliyor.
Tabii.
Şimdi Kars'tan geldi, gelmek istiyor bir insan diyelim.
Eğer talep ederlerse onlar için de aynı organizasyon yapılıyor. Yani oteli, transferi.
Sonuçta Kars'tan burası iki bin kilometre.
Evet.
Almanya'dan burası da aşağı yukarı aynı yani.
O da aynı, aynı, aynı. Bazen yurt dışından öyle talep geliyor. Geldiğinde tabii ki onlar için de aynı transfer, otel organizasyonu yapılıyor.
Yani yurt içinden, yani uzak doğunun en e, uzak köşesinden de e, yurt dışından gelen birinden aynı e, hizmeti verebiliriz diyorsun.
Evet. Veriyor.
Arkadaşlar bu da güzel bir şey yani. Kars'tan uçacaksınız, geleceksiniz İstanbul'da bir hafta takılacaksınız ya. Şahsen benim hoşuma giderdi böyle bir şey.
Herkese şimdiden geçmiş olsun diyorum o zaman.
Aynen hocam.